Selam arkadaşlar, bugün Popoposan ismindeki bir oyun oynayacağız. Bu oyunu isminin ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok ama oyun bizi gözetleyen biriyle ilgili. Bildiğim tek şey bu. Beraber keşfedeceğiz. Oyunun türünde hem korku hem de cozy diyordu. Açıkçası hem korku hem de cozy olan bir oyun nasıl olur çok merak ettiğim için denemek istedim. Woo. Birinci bölüme başladık. <laughs> Ürkütücü kesinlikle. Oo, evet. Diyor ki içeceğim bitiyor. Belki de dışarı çıkmalıyım ve yeni bir tane almalıyım marketten. Yakın zamanlarda kaybolan bazı insanlarla alakalı vakalar olduğunu duydum ve birazcık korkutucu. Evet. Hareket edelim bakalım. Orada biri var ve bizi izliyor <laughs> gerçekten. Bir tık ürkütücü. Kalpli yastık çok tatlıymış. Bu ne? Fanta mı? <laughs> Evet, yani birazcık dağınık biriyim arkadaşlar. Lütfen yargılamayın. Evet, burada yani bu kadar aç bir insan olmam. Herhangi bir şeyle şu an interaksiyona giremiyorum. Bakayım. Burası odam. Açılıyor mu? Ne oluyor ya? Ay. Bir ses geldi. Bu bir su sesi miydi diyorum. Sadece belki de hayal gücümdür. Ay. Ay ne oluyor? Ne oluyor ya? Ben korku oyunlarından gerçekten çok korkan bir insanım bu arada. <laughs> Yani hani bunu şu an oynamamın tek sebebi cozy janrası da olmasıydı. Eğer böyle işte ürkütücü şeyler olursa yani ben out. Ben gerçekten hani dayanıklı bir insan değilim böyle konularda. Şimdi markete geldik bir şekilde. Nasıl geldiğimizi hiç hatırlamıyorum. Hiç göstermediler. Ve yani grafikler çok ilginç değil mi? Sanki rüyadayım gibi bir yandan. Çok ilginç yapmışlar. Evet, bakalım markete. Ya kasiyerin tipi hiç normal değil. Akşamdan kalma bir tipi var. <laughs> Ben buraya içeceğimi almaya geldim. Kimseye dalaşmıyorum. İçeceğimi alıp gidiyorum arkadaşlar.
Yani içecek almak istiyorum. Hı. Aldım içeceğimi. Tamam. Paramızı ödeyip sakince. Hadi. Ben burada bir bu kağıta karışmak istemiyorum. Ay adam bize bakıyor. Bakayım. Adam da bizle beraber dönüyor. Ay, ay aman tövbe tövbe ya Rabbim. Şu surata bakmadan alıp çıkalım hadi. Hadi. Bana al bunları. Diyor ki duydun mu? Yakın zamanda bu bölgede bir şüpheli bir insanla alakalı raporlar var. Evet, duydum. İkimiz de dikkatli olalım diyorum. Teşekkür ettim. Yani çok tipin tipsizsin. Aldık mı içeceğimizi? Tamam aldık herhalde. Çıkabilir miyim artık? Aman aman. Yani içecek için değer miydi bilmiyorum. 3 tane Fanta içeceğim diye değer miydi? Yani ablacığım sen çok tatlı gözüküyorsun. Senden korkmak istemiyorum. Ay ne oluyor? Evet ne oluyor diyorum. Bir kendime gel. Ay anam. Yiyecek mi ne yapacak mı? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Nereye düştüm? Ya of, o 3 Fanta'yı almayacaktım. O 3 Fanta'yı almayacaktım. Sanki bana bakıyormuş gibi. Bir rüya gördüm. Şehirde yürüyordum. Birazcık bile olsa güzeldi diyor. Endişeli görünüyor. Ah doğru ya. Okuldan geldim. Eve geldim ve hemen uykuya daldım. Çoktan gece oldu mu? Eğer masada akşam yemeği varsa güzel olur valla. Yani çizimler çok ilginç. Yani çok ilginç yani çok ilginç bir tarzı var oyunun ve bayağı hoşuma gitti. Yani şu Hep kalpli yastık kullanıyormuşum ben. Kalbe karşı bir şeyim var. Battaniyemi çok sevdim. <laughs> Okey, çıkalım. Burada bir işimiz yok anladığım kadarıyla. Şurada ne var? Mesela. Ki çıkabiliriz. Çıkabiliriz. Çıkmak istiyorum. Annem işte olmalı değil mi? Umarım o kişi uyanık değildir. O kişi kim acaba? Aa, burası açıldı. Ay. Her yer çöp yani hani. Gerçekten her yer çöp. Ben hala şeyin mantığını anlayamadım yani. Bizim... Ah işte yine burada. Afiyet olsun. Doğru ya. Biraz patates kızartması almalıyım. O çocuk için. Birazcık aç olmalısın. Bir kedim mi var acaba? Keçi. Neyse, anlamaya çalışıyorum şu an hikayeyi çok çözemedim açıkçası. Devam edelim. Hey Sachiko. Ay. Buraya gel. Ne oluyor ya? Bunu bununla al, satın al. Git. Peki, bu tarafa doğru ilerlemem gerekiyor sanırım şu an için. Burası geldiğim yerdi zaten. Ya ben dışarı çıkmak istemiyorum bu oyunda. Bu oyunda dışarı çıkmak istemiyorum. Yani her yer çöp. Yani burası çöp. Evi geçtim, çöp mahalle olmuş yani. Hani buradaki çöpçüler çalışmıyor. Belediye çalışmıyor. Hii, sen nesin ya? Ya sen nesin? Ay benimle birlikte bu şeylerin dönmesi yani o şekilde bir üç boyutluluk yaratmış olmaları çok tatlı. Çok hoş.
Da. Dışarıda geceyi seviyorum. Ben de normalde seviyorum. Biri bizi gözetlemediğinde. <laughs> Lütfen. Karanlıkta birazcık korkunç ama çok fazla insan yok buralarda. Ayrıca böyle zamanlarda farklı şeyler düşünmüyorum. Ne oluyor? Yine su. Bu sularla başımız dertte gerçekten. Nereye geldim? Çok sessiz. Onu takip edeceğim. Çok... Ay tövbe. Öf. <laughs> Aman aman aman. Kedinin sesini duyuyorum ama kendisini göremiyorum şu an. Heh. Ya sen ne kadar güzel bir şeysin. Kedicik, bu benim bu. Ben geldim. Birazcık patates almaz mısın? Yavrum. Burger King patatesi, McDonald's patatesi. Aha geldi gene. Seni tekrar görmeye geleceğim kedicik. Yani o kız kimdi? Her hareketimden haberleri var. Ay anam, tövbe ya. <laughs> Ünlem işaretinin ters ünlem işaretinin peşinden gidiyoruz arkadaşlar. Yani ben bu gizemi çözeceğim. Ben bu hikayeyi burada bırakmayacağım. Çok yavaş yürüyorum şu an. Çok yavaşım. Garip tiple benim bir bağım var. Orası belli. Oo. Müzik eklemişler. Güzel yapmışsınız ya. Çalışıyorsunuz. Aferin size. Yine içecek almaya mı geldim acaba ben buraya? Selam. Ben niye kısayım? Ben şu an başka bir... Ben çocuğum şu an. Çocuk muyum şu an?
Birazcık sigara alabilir miyim? Babam onur almamı istedi. Aslında bu okey değil ama tamam vereyim diyor. Geceleri dışarıda yürümek tehlikeli. Evet diyorum. Katılıyorum sana. Kesinlikle çok tehlikeli. Aldım sigarayı. Ay yine bir şeyler olacak. Ya of geldi yine bu ya. Kimsin kimsin? Bana bak, gülme bana. Evet, soru işaretlerim var benim de. Ay. Ha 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 ha. Böyle bir şey mi? <laughs> Şimdi bu neydi? Ama bir şekilde birazcık... Ah ha ha. Geldim yine başa. Yani sigarayı aldım. Şimdi artık babamızın yanına dönebiliriz. Bu balıkları nereden buldunuz ya siz? Istakozu nereden buldunuz? Bunların hepsinin bir suyla alakası var mı merak ediyorum açıkçası. Videonun devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.